Merhaba arkadaşlar. Şu an bir Seat Arona'nın içerisindeyim. Bu araç 2 gündür bende. Bayağı bir yol yaptım. Şimdi izlenimlerimi sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Aracın dışını vesaire çekmeyeceğim çünkü araç dışarıda çok kirli. Bir ağacın altına bıraktık. Kuşlar mahvetmişler. Aracın her tarafı kuş pisliği. O yüzden dışını çekmiyorum. İçi ile ilgili de bir değerlendirme yaparım burada ama görüntülerini paylaşmayacağım. Şimdi böyle yoldayken hazır sakin bir şekilde ilerliyorken sizlere araçla ilgili izlenimlerimi, bu 2 günlük ve 500 kilometre yakın kullanımın sonucunda oluşan izlenimlerimi aktarayım arkadaşlar. Aracımız 1.0 benzinli, klasik Volkswagen grubunun kullandığı turbo motoru var. Şanzımanımız DSG 7 ileri. Aracın içi bilmiyorum görünüyor mu? Güneş karşıdan geliyor ama herhalde göremiyorsunuz. Neyse, içi bu şekilde gayet derli toplu ama şık mı dersiniz? Çok şık değil. Segmenti için yeterli diyelim. Şimdi aracın hacmine gelecek olursak iç hacmi yeterli arkadaşlar. Bagaj sınıf standartlarında diyebiliriz. Arka diz mesafesi vesaire her şey olumlu. Burada önde baş mesafesi son derece iyi. Yani hacimle ilgili sıkıntısı olan bir araç değil. Dıştan tasarımı bana göre iddiasız. İçten de tasarımı aynı şekilde iddiasız, düz, sade. Araç yalnız şöyle söyleyeyim, bir SUV kullanıyormuş hissini yaratıyor arkadaşlar. Yüksekte, özellikle koltuğu yüksekte konumlandırırsanız gerçekten böyle büyük bir SUV kullanıyormuşsunuz hissiyatını veriyor size. Bu anlamda bunu arıyorsanız fena değil diyeyim. Gelelim motor, şanzıman, yakıt vesaire bu gibi sürüş özelliklerine. Arkadaşlar öncelikle yalıtımdan başlayalım. Şimdi bu araçlar B crossover, yani bu sınıfta yalıtım ne kadar olabilirse bu araçta da o kadar var. Motor yalıtımı çok iyi, onu söyleyeyim. Aşağıdan yol sesini alıyor biraz ama sınıfı için başarılı diyebiliriz onun içinde. Ama bir rüzgar uğultusu var arkadaşlar. Rüzgar sesi aracın içerisinde var. Bunu hissediyorum. Mesela şu anda işte 106 kilometre hızla gidiyorum. Ama aracın içinde gene bir hafiften bir uğultu var. Rahatsız edici değil. Yani rahatça yanınızdaki biriyle konuşabilirsiniz. Ama bu hız arttığında uğultu biraz daha artıyor. Onu söyleyeyim size. Yalıtımından bahsettik. Süspansiyon konforundan bahsedeyim arkadaşlar. Süspansiyonlar gerçekten güzel, başarılı. Yumuşak karakterli diyebiliriz ama çok da yumuşak değil. Zaten bu sınıfta çok öyle yumuşak süspansiyon olduğu noktada aracın yol tutuşundan ciddi fedakarlık etmeniz gerekiyor. Hemen yeri gelmişken onu da söyleyeyim. Aracın yol tutuşu yani sınıfına göre iyi diyemem.
Puma testim vardı benim. Onu da izleyebilirsiniz. Oradaki mesela Puma ile hiç kıyaslanmayacak kadar kötü demeyeyim ama yani o Puma bundan başarılı. Yani çok iyi diyemem yol tutuşuna. Gelelim motor şanzıman uyumuna. Klasik zaten çoğu kişinin bildiği, tecrübe ettiği birçok modelde kullanılan motor var araçta. Bu aracı güzel taşıyor o motor. Onu söyleyeyim size. Şanzıman 7 ileri DSG. Bildiğiniz bir şanzıman. Zaten ben severim DSG'yi. Yani güzeldir, kullanımı keyiflidir. Vites geçişleri falan çok başarılı. Yani aracın motorundan, şanzımanından sıkıntınız olmaz. O noktada bir ters durum yaşamazsınız. Çok büyük performans beklentiniz varsa o ayrı, ona bir şey diyemem. Ama normal bir kullanıcıyı her şekilde tatmin edecektir bu motor şanzımanı. Yakıt tüketimine gelecek olursak arkadaşlar, İzmir Havaalanı'ndan çıktık Edremit'e kadar öyle hiç abartılı süratler yapmadan, yani normal trafik akışında gittik diyelim. 5.9 litre yaktı. Klima çoğu zaman açık değildi. Yani yakıt tüketiminde çok başarılı diyemem. Kötü de değil. İşte yani 1000 motor, yarı otomatik şanzımanlı bir araç ne yakması gerekiyorsa o kadar yakıyor diyebilirim. Yani ayağınıza hakim olursanız 5 litreler ve daha altında görebilirsiniz uzun yolda da, ama yani bunları 100 kilometre civarı hızlarla görürsünüz. Araç hızlandıkça yakıt tüketimi doğal olarak artıyor. Bunun haricinde iç malzeme kalitesi arkadaşlar bu sınıf için yeterli. Çünkü yani şuralar falan yumuşak bir kaplama kullanmışlar göğsün altında. Ama diğer yerler, çoğu yer sert. Yani zaten dediğim gibi bu sınıfta mükemmel malzeme kalitesi falan beklemek doğru değil. Durum bu arkadaşlar. Araçla ilgili söyleyeceklerim bu kadar.